Burasının üç tane katı var arkadaşlar. Git git bitmiyor. Çok dolu. Her odada konsept farklı. Konseptlerin ne olduğunu sormayın. Farklı farklı konseptler var.
If you tell me, if you tell me where you're from, if you tell me where you're from, I might give you a sip.
I know that I can see it in your I can tell the lies from faces.
I can tell that you're just A born liar.
I can read you. I can read everything through your eyes.
No, you can't. Tell me something.
Why are you filming us? <laughs> She's Robin Scherbatsky.
Tell me something.
들어가, 나, 나 진짜 들어가자마자 옷 벗었다니까?
Trenimize bindik. Bir tane de şöyle yanımızda İngilizce, Türkçe Ali Baba kırk Haramiler kitabını getirdik.